Bir eli kalbinde gelir mi? Hadi bir eli kalbinde atın. Hani insan bir tanecik bari atar yani, bir tanecik daha. Siz bana bakıyorsunuz, ben size bakıyorum. Ne fakir ise ne olacak? <laughs> Bilmem ki fakir ise ne olacak ne? Fakir, fakir ise atmayacak canım, Allah Allah. Biz de olana dedik zaten. Sağ diyor zaten bir iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar Elif, hoş geldin. Biz de zaten olmayana demedik, Nil olana dedik zaten. Olmayan zaten atamaz. Nereden atacak? He. Yo, burası da otel. Oteldeyim şimdi ben. Lüks otele geldim bu sefer. Hmm. Bari. <laughs> Çay iyi değil, fazla tüketme. Ulan niye bozuk o iş? Pakize. Moral bozuk diye. Hayırlı akşamlar. Hoş geçmiş olsun. Sağ ol. Rusya, hoş geldin.